Narımız da var.
Evet, ebelere bebelere baston çeken dedelere pekmez, kansızlığa demir eksikliğine birebir.
Beğenerik, yılanların içinde saz keserik.
Evet.
Topluyoruz, kesiyoruz, kurutuyoruz. Bu sandalye işi İtalyanlardan geldi.
Sandalyeleri. Ha, İtalyanlardan Kıbrıs'a geldi.
Evet, evet. Hala
Köfteler nasıldır ya? Köfteler bomba. Şey, sandalyeden geçtik köfteye. Köfteyi tam Ağustos'tan batıya geldim.
Mağusa Gargacı.
Burada köfte satıyor.
Her yer bizim. Bize her yer Mağusa.
Evet, günaydın. Bugün bir pazar günü, Kasım ayında Lefke'de, Kıbrıs'ın güzel bir bölgesi, Batı bölgesindeyik. Batı bölgesinden sizlere bugün yöresel festivali çekeceğim. Bugün e, Lefke'de hurmanın yoğun olduğu ve güzel bir cennet adanın batı bölgesini e, Lefke'sinde hafta sonu pazar günü e, hurma festivali vardır. Sizlere güzel hurma festivalini çekeceğim. İnşallah bugün kalabalık olur da sizlere kısa kısa videolar çekerim. Burada e, Lefke'deki el işlerini yapan hurma dallarından e, el işleriyle çanta, çiçek, süs. E, şimdi e, hocalarla beraber bir konuşma yapalım bakalım neler yaparlar bu Kıbrıs'ta, Lefke bölgesinde. Evet hocam. Bugün Lefke Festivali, ceviz, hurma festivali. Hurma Festivali'nden bildiğim kadarıyla Lefke Kadın
Lefke Belediyesi Kadın Kursu.
Kadın kursu.
Evet.
Ee, siz herhalde böyle el işleri yapıyorsunuz.
Evet, hurma dalından zembillerimiz var. Bugüne anlamına uygun şekilde çalışmaya çalıştık. Bu festivalde hurma festivali olmasından dolayı biz de hurma dallarından, yapraklarından zembiller, şaraplıklar, bardak altlıkları, çeşitli objeler çalıştık.
Evet, bunlar herhalde.
Bun, şimdi şu anda açılışta bunları göstermek için buraya koyduk. Aşağıda da belediyenin karşısında standımız var. Orada da sergimiz olacaktır.
Onları göstereceğiz geze geze.
Evet.
Bunu YouTube'da yayınlayacak. Bizim kültürümüzü dünya görsün.
Evet. Evet, aynen. Eski kültürümüzü tekrardan canlandırmaya çalışıyoruz.
Batı bölgesinde kadınlarımız el işleriyle hala daha uğraşıyor.
Evet.
Bırakmadı. Evet, kadınlarımız da Lefke'de gördüğünüz gibi zaten bir yarım saate kadar herhalde açılış olacak. Alış, açılıştan gene görüntüler alacağız.
Kısa kısa sizlere de böyle bilgilendirme yapacağım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Abone de olmadıysanız abone olunuz kanalıma. Yine böyle böyle güzel kültürel kültür geziler, karışık karışık videolar gelecek. Görüşürüz. Hurmalarımız gördüğünüz gibi bunlar. Bunlar da pişmiş halleri. Bu hurmalar hangi cinstir?
Bunlar sarı kuru balçık.
Kuru balçık.
Evet.
Bunlar?
Bunlar kırmızı hurmadır.
Ne?
Kırmızı hurma.
Bunlar da kırmızı hurma.
Aynen.
Gördüğünüz gibi. Hangi bölgede yetişir Lefke'nin?
Bunlar Lefke'nin yerli hurmalarıdır.
Lefke'nin yerli hurmalarıdır. Bunlar da pişmemiş halleri.
Aynen, onlar da çiğ hurmalar.
Eve götürüp asıp pişiyor değil mi?
Evet, ya da buzdolabına kesiyorlar, ayıklanıp buzdolabına koyup
Evet. Lefkemizin el yapımı börekler. Gördüğünüz gibi ballar, reçeller, turşular, macunlar.
Macunlar.
Ve ablamız çok güzel de bir şey yapıyor. Kıbrıs'a özgü.
Şey, gulirika.
Gullirikka, Kıbrıs'ın. Nasıl yapılır gullirikka?
Hamur.
Hamur, gullirikka, karacotçu.
Arnavut pekmezi de.
Evet,
Arnavut pekmezi de var. Bu da geçenlerdeki videomda çektiydim, darcık dedim ya hayvanın şeyinde. Bunları eskiden çobanlar e, giderlerdi, e, davara giderlerdi. Bunların içine yemeklerini koyarlardı, sularını ve bunlar soğuk tuttuğu için bunlar kullanıyorlar. Bu da bölgemizin, batı bölgemizin Torodos balları. Doğal.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi bugün keyifli bir pazar gününde Lefke'ye bekliyoruz.
Tabii ki. Hep bunlar yerli ürün. El. Bu arkadaş da böyle incik buncuk kolyeler çekiyor, satıyor.
Mantar böreği.
Hepsi doğal taştan yapılır. Bunlar dünya turuna çıksak, böyle satsak, dünyaya gezerken kazanır mı para?
E? E, tabii ki bunlar doğal taştır.
Doğal taşlar gördüğünüz gibi. Bunlar bal. Yine Kıbrıs'a özgü sucuk, pastelli.
Evet. Bunlar evet çekirdeklerden hurmalın çekirdekleri hepsi takı olarak böyle hurmalın çekirdekleri. Evet, Mehmetçik'ten geldik. Çeşit çeşit modelleri yaptık böyle.
Mehmetçik Kıbrıs'ın neresinde kalır?
Evet, Mehmetçik Kıbrıs'ın Boğaz'dan sonra böyle Karpaz bölgesi.
Yani doğu.
Evet, Karpaz bölgesi.
Doğu bölgesinden geliyorsunuz Talefke'ye, batıya.
Evet, Doğu bölgesi. Bunlar görmüş olduğumuz hep çekirdeklerden, hep üzerinde hurma çekirdekleri. Bugünkü anımız böyle. Lefke'nin hurma çekirdekleri çeşit çeşit yaptık.
Evet.
Hep evet.
Görüyorsunuz. Böyle el yapım Kıbrıs'a özgü hurma çekirdeklerinden çeşit çeşit şeyler yapılıyor.
Evet. Çeşit çeşit.
Burada da
Atikoğlu pastırmaları, samarellaları güzel yok.
Pastırmalar. Kıbrıs'ın pastırmaları bunlar.
Evet.
Türkiye'de yapılan pastırmaların aynısı değil bunlar.
Değişiktir bunlar.
Bunlar da semerella.
Evet.
Eskiden etleri kurutup tuzlayıp pişiriyorlardı.
Ya.
Hala da bu gelenekseli Kıbrıs'ta
Var. Biz biz yaparız işte.
gördüğünüz gibi. Çünkü eskiden buzluk yoktu diye böyle etleri
Ya.
küçük bir tel kutu içerisinde güneşin altında pişiriyorlar. Aynı şekilde burada da doğal taşlar, kitaplar.
Merhaba.
Merhaba.
Kitaplar kendi kitaplarım.
Kimin?
Kendi kitaplarım.
Kendiniz yazıyorsunuz bunları.
Evet. Ve bu bölgedenim diye özellikle geliyorum festivallere. Çünkü e, insanların tanıması Kalkanlı.
Nerelisiniz? Kalkanlı bölgesi.
Evet, evet.
Çok yakın.
Ya.
Doğal taşlar. Ne, kendiniz mi getiriyorsunuz yoksa yurt dışından mı?
Evet. Yurt dışından ama tabii ki kendim yapıyorum tasarımlarını.
Hangi ülkeden geliyor bu taşlar?
Bunlar Çin'den, Hindistan'dan, e, Eminönü'ne gelir İstanbul'a, İstanbul'dan da bana gelir sipariş üzerine.
Evet. Aa, bu sarkaçtan bende de var. Sarkaçların fiyatı.
Ya onlar pirinç sarkaçtır ve enerjiler birbirine geçmez.
Ve bir şeyi kaybolduğunda bu sarkaçlarla buluyor.
Kimsenin enerjisi bulunur, bulunur.
Biz bulduk.
Enerji yüklemeleri, boşaltımları, işte herhangi bir şey kaybolduğunda e, ya da bir soru sorduğunda yapıyor.
Biz
Nefes kitabı da rahatsızlıklara göre tüm nefesleri verdim. Nefes tekniklerimi, doğru nefesi. E, bu da bir şifa. E, doğal taşlar da aynı. Sarkaç zaten e, hayatımızda olması gereken, yani herkesin bir sarkacının olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet, gördüğün, gördüğünüz gibi kısa kısa da bilgiler alıyoruz. Burada da arkadaşlar yine kitap satıyorlar. Burada da yine gördüğünüz gibi cık mucuk sarkaçlar. Yine dediğim gibi ballar burada. Ödüllü mü bu? Ödüllü ballar Kıbrıs'ın. Nerede üretiyorsunuz bu balları?
E, Lefke'de üretilir. Üretimini Lefke'de yapıyoruz. Çeşitli yerlerde vardır. Dağ balımız, ince balımız. Çeşitli yerlerde üretimini yapıyoruz. E, tesisimiz de Lefke'dedir.
Evet, bunlar da doğal ballar, petekli ballar. Yani sahtelik yok Kıbrıs'ta. Ödüllü. Selamlar. Yine buralarda gördüğünüz gibi takılar. Börekler, çörekler. Bu kayık pastası.
Merhaba. Evet. Şimdi geldik diye.
Evet arkadaşlar, biraz kalabalık olunca kalabalığın arasında da bu yöresel ve güzel, daha tam açılmadı burası. Açılınca açılışından da başlayacağız. Orada yine güzel görüntü alırız. Görüşürüz. Hop arkadaşlar, evet. Açılış yapıldı. Şimdi e, çocukların gösterileri olacak. E, Kıbrıs'ın halk dansları meydanda.
Oraya doğru gidiyoruz. Sürprizler dolu. Ben de bilmiyorum. Gördükçe çekeceğim. Gördükçe çekeceğim. Burada sahne kuruldu işte. Gelen konuklar Kıbrıs'ın dört bir tarafından insanlar gelip burada yapılacak olan etkinlikleri gördüğünüz gibi izleyecekler. Ben de gördükçe programı bilmiyorum, çekeceğim. Arkadan ses veriyorum dedikleri gibi kendimi çok göstermeyeceğim. Bugün sizlere bütün etkinlikleri göstereceğim. Bu da Kıbrıs'ımızın Lefke Belediyesi'nin halk dansları hocası.
Ben.
Bunlar da kızları.
Evet.
Bay bay. Bizim e, Kıbrıs'ta halk danslarının giydiği yöresel kıyafetlerimiz bunlar. Orijinallar. Evet, yaptıkları işler de bunlar. Bu böyle hurma dalları var ya, bu hurma dallarını yoluyorlar böyle. Sonra da böyle sepet yapıyorlar, çanta yapıyorlar. Ee, içki çantası, sepeti. Hurmanın aldığı şekil böyle gördüğünüz gibi. Ee, hocanın da işte böyle o yolulan hurmaları bir alt bir üst bir alt bir üst çevire çevire şekle geliyor gördüğünüz gibi. Değil hocanım?
Evet.
Aynı şekilde burada da böyle şey yapılıyor. Ablamız demin mest olduydu.
Evet.
Bitirdi işini.
Evet, bitirdi. Müzikler bitti.
Bitti.
Şimdi de başlayınca gene mest olacak.
Evet.
Evet.
Bu da saksılığa böyle süs. Aynı şekilde burada da yapılıyor. Burada üç yaprak bitti. Bir gösterir misiniz yaprakları? Evet, böyle oluyor. Kadınlarımız tüm hızıyla festivalde işliyor. Festivalimiz de yavaş yavaş kalabalık oluyor. Festivalimiz de böyle yavaş yavaş misafirlerimiz geliyor. Yerli, yabancı. Ee, abimiz de
Selamun aleyküm. Taze, lezzetli, hesaplı, enerji veren, vitamin veren, çayda, kahvaltıda yiyenlere muhabbet veren.
ama bu abimizin sakalları buraya kadardı, kesti.
Ha. Ya
Lefke'de Şeyh Nazım'ın dergahından böyle ürünler, fıstıklar gördüğünüz gibi
yavaş yavaş kökü bende uzayacak inşallah ha ya. Ha.
bereketli yani, yiyen şifalı olurmuş.
Yiyen, yiyenlere şifa olsun, yemeyenlere nasip olsun.
Evet. Festival de böyle akıyor. Ee, burada da gördüğünüz gibi Kıbrıs'ın evde eskiden kullandıkları selelerdir. Ee, hamuç, ince hamuçtan yapılı. Yapılışı da böyledir.
Bunlar e, nereden yapılır?
Buğday saplarından.
O renkler hazır mı alırsınız?
Hayır, renkleri de gene biz boyarız. Özel boyaları vardır bunların.
Özel.
Kazanlarda kaynatır boyarız istediğimiz rengi.
Bu geleneksel olarak kaç senedir böyle bir şey yapılır Kıbrıs'ta?
Ben kendimi bildim bileli düşünün siz, benim nenemler yapardı. Herhalde iki yüz üç yüz yıllık, Allah bilir.
Bunların üstüne eskiden hamurları açıp koyuyorlardı.
Evet. E gene de kullanılır aynı şekilde.
Ben de hatırlarım çok iyi.
Bir şey ayıklarken, kurudurken, fırına ekmek koyarken, börek, çörek yaparken.
Ama şimdi genelde Kıbrıs'ın köylerinde daha da çok kullanılır ama bazı evlerde artık yeni nesil bunları kullanmıyor.
Evet. Yeni nesil süs olarak alır şimdi bunları.
Eski evlerde böyle süsleme.
Kullanma amaçlı alırdı onlar. Şimdikiler süs olarak.
Evet, bunlar da süsler.
Evet. Bolluk bereket.
Bunlar da süsler, hediyelik.
Ne kadardır bunlar?
Kıbrıs'a gelirseniz böyle hediyelik eşyalar da bulabilirsiniz Kıbrıs'ta, gördüğünüz gibi.
Evet.
Yani Kıbrıs'a özgü bir sele bunlar.
Onlar otuzdu, onlar da kırk.
Sepetler, <clears throat> buzluklara magnetik olarak kullanabilirsiniz.
Onlar da yirmi küçücükler.
Özgü. Bunlar da el işleri. Kıbrıs'a geldiğinizde böyle hediyelik götürebilirsiniz. Evet sevgili takipçiler, dediğim gibi festival full kalabalıklaştı. İnsanlar gördüğünüz gibi festivale geldi Lefke'ye. Kıbrıs'ın dört bir tarafından zaten ürünleri gösterdim sizlere. Kıbrıs'ın dört bir tarafında batıda bulunan Lefke bölgesine tüm insanlar akın akın Lefke'ye Hurma Festivali'ne geldi. Yaşlısı, genci, çocuk, çoluğu bir hafta sonu eğlencesi, genel kültürel festival. Güzel kareler ve burada tanıtmak için Hurma Festivali'ni ben de sizlere görüntülemek için elimden geldikçe festivalden görüntüler alıyorum. Narımız da var.
Hem de dalından.
Dalında, orijinal, bereket.
Organik.
Her narın tanesi berekettir. Sağ olun. Burada da böyle suyu, nar suyu. Ee, yabancısı, yerlisi. Evet, pekmez de var.
Şekersiz.
Bir pekmezci bağırabilin.
Çocuklar var, biraz sonra döndagille bağıracağım. Evet, ebelere bebelere baston çeken dedelere pekmez, kansızlığa demir eksikliğine birebir, kalsiyum deposu, bağışıklık sistemini güçlendirir, sindirim sistemine yardımcı olur. Pekmez de şifa gibi, buyurun.
Evet, bu adam da bütün festivallere gidiyor. Böyle çağırıyor. İnsanlar da pekmezini alıyor.
Kıbrıs'a özgü pastelli petmez, harnı petmezi.
Pekmez ister miydiniz?
Gene, gene devam edeceğim. Ee, ben hem işlerim hem sizlere video çekmeye çalışırım burada.
Sen beni gelip çekmezsen ayağına sıkacağım sağa.
Ee, fotoğraf da çekerim arada. Ee, şimdi ben konser tarafına gitmem lazım. Evet arkadaşlar. Sandalyeci abimizi bulduk burada. Evet abi. Bu Kıbrıs'a özgü bir sandalye yapımıdır.
Evet. Doğrudur.
Bunları e, sazlıklardan topluyorsun herhalde.
Dereye inerik, çünkü yılanların içinde saz keserik.
Evet. Ve böyle toplanıyor su, nemli bir ortamda.
Topluyoruz, kesiyoruz, kurutuyoruz. En az bir hafta güneşte kalır, kurur da ona göre bağlanır.
Bu sandalyenin e, tarihi, geçmişini bir söyler misin? Kıbrıs'ta eskiden kahvelerde burada kullanırlardı bu sandalyeleri.
Bu sandalye işi İtalyanlardan geldi.
Ha, İtalyanlardan Kıbrıs'a geldi.
Evet, evet. Hala da İtalya'da bu sandalyelerden yaparlar.
Kahvelerde bunları kullanıyor. Şimdi e, teknoloji gelişti, plastiğe geçti.
Hala da.
Çat çat düşüyorlar yere.
Düşüyorlar, bu sefer akıllanıyorlar, dönüyorlar hasırla, hasır sandalye, pilli var şirin evlerde. Gittim bir gece ben resmen tanık oldum. Oturdum karımla yiyip içerkana, ayağının biri koptu. Göt üstü oturdum yerine, kalçam kırılsa kim ödeyecek bunu?
E ama ama bu sandalyelerden alırlarsa
Pilli mi ödeyecek? Bu ömür boyu çocuğu da kullanacak, torunu da.
gördünüz.
Bende Osmanlı zamanından kalma sandalye var. İspat da ederim bu insanlara.
Evet, e, Kıbrıs'a özgü İtalyanlardan gelen hasır sandalyeler. Bu abi de bu işi burada Kıbrıs'ta sürdürüyor. Çok az kaldı yani bu sanat.
Dokuz kişi kaldı.
dokuz kişi kaldı Kıbrıs'ta bu sandalyeleri yapan.
Evet.
Gördüğünüz gibi çok eziyetli bir iştir. Bunun aralarına renk de atarlar ama abimiz düz yapıyor bunları. İsteğe göre de yapılır.
Yaparız isteyene.
Evet, sandalyeyi de sizlere Kıbrıs'a özgü gösterdim.
Gel.
Kıbrıs'ta bunlar yapılıyor yani. dokuz kişi kaldı. Eskiden çok yaparlardı. Ee, yemeğim de oldu. Arkadan çağırıyor köfteci hor. Kıbrıs'a gelirseniz köfteci hora gelip. Köfteler nasıldır ya?
Köfteler bomba.
Şey, sandalyeden geçtik köfteye. Köfteyi bize arkadaş yaptı, güzel veriyor.
Ama asıl köfte burada. Ben damadıyım.
Afiyet olsun. İyi.
Nerelisin abla sen?
Mağusalı, Gargacı.
Tam Mağusa'dan batıya geldim. Burada köfte satıyor.
Her yer bizim. Bize her yer Mağusa. En büyük M T G.
Biz de Lefke'liyik, en büyük Lefke.
Ya, çok çekişmeli olur maçlarımız zaten. Her zaman çekişme vardır ama güzel geçer.
Evet. Ama Mağusa'dan Lefke, herkes Kıbrıs insanı birdir. Sıcakkanlıdır. Tabii ki Kıbrıs'a gelirseniz böyle sıcakkanlı insan bulursunuz Kıbrıs'ta. Değil mi?
Evet, aynen kesinlikle.
Evet sevgili izleyiciler, bir hafta sonu bir pazar günü her yıl olduğu gibi Kıbrıs Batı bölgesinde, Lefke bölgesinde Hurma Festivali'nin daha sonuna geldik. Sizlere vlog tarzında güzel videolar çektim. Elimden geldikçe adanın dört bir tarafından yabancısı olsun, Kıbrıslısı olsun Lefke Hurma Festivali'ne geldi. Burada dernek başkanı da vardı. Oradan da biraz bilgiler alalım. Ben sizlere biraz bahsettim zaten. Statlardan da sizlere görüntüler aldım. Güzel bir video oldu. Şimdi Hasan Karlıtaş'ı eski Lefke Çevre Turizm Derneği'nin başkanıydı. Şimdi as başkandır. Kendisiyle zaten ben e, dernek olarak beni desteklediler. Onların e, nereye giderlerse Avrupa Birliği destekli. Bütün e, Rum tarafı olsun, Kıbrıs'ta Lefke olsun geziler oldu. Bir e, sezonun da sonuna geldik. Proje de bitti. Gezdiğimde zaten onlarla güzel videolar aldım. Evet, videoyu da böyle sonlandıracağız. Biraz da Hasan abi konuşturayım sizlere.
Merhabalar. Ee, bugün çok yoğun bir festivale imza attık. Lefke belki de tarihindeki en kalabalık e, günü geçirdi. Oldukça e, güzel bir gün geçirdik. E, akın akın insanlar e, Lefke'ye geldiler. on bir otobüs ve binlerce insan e, Lefke'de buluştuk. E, Yeşil Lefke, güzel Lefke, sakin Lefke binlerce insanı ağırladı. Üreten insanları e, destekledik. Çok e, değerliydi bizim için. Hepimiz gün boyunca çok yorulduk ama gelen insanların mutlu olması bizleri de mutlu etti. Bize kalan tatlı bir yorgunluktu. İç turizm hareketleri, kırsal turizm hareketleri Lefke'ye büyük değer katıyor. E, Lefke'ye büyük bir hareketlilik katıyor. Sadece Lefke merkez değil, etrafındaki tüm işletmeler e, ve tüm e, Kıbrıs'ın en hareketli kasabasıydı bugün Lefke.
Kıbrıs. Ta Batı bölgesi Mağusa'dan geldiler.
Evet, en doğudan en batıya bir katılım oldu. Teşekkürler Kıbrıs. E, Lefke'yi yaşatacağız. Kıbrıs kültürünü koruyacağız, yaşatacağız. Gelecek nesillere taşıyacağız. E, Mustafa Tyson kanalına da bu güzel vlog için çok çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Evet, e, Hasan abiyi de dinlediniz. E, kendisi de zaten Kıbrıs'ta bir rehberdir. Kıbrıs'ın dört bir tarafında rehberlik yapar. Güney olsun, İngilizcesi çok iyi. Kıbrıs'ın dört bir tarafını geziyor orada. Evet, e, sonraki videolarda görüşürüz. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Sonraki güzel videolarda Kıbrıs'ın güneyi, kuzeyinden sizlere güzel videolar gelecek. Görüşürüz.